Komşularla sıfır soruna gidiyorduk. Suriye ile sıfır sorun kaldı mı? Düşman olduk. Irak'la sıfır sorun kaldı mı? Tek yakın olduğumuz Barzani. Irak hükümetiyle, Maliki'yle, Irak genel yönetimiyle kavgalıyız. Irak'ın kırmızı bültenle aradığı zatı VIP statüsünde ağırlıyoruz. İran'la sorunlarımız azaldı mı? Sayın Başbakanı bekletti biliyorsunuz İran Cumhurbaşkanı. Suriye Dışişleri Bakan Yardımcısıyla görüştü. Sayın Başbakanı bir gün bekletti rahatsız olduğu gerekçesiyle. Sadece Cumhurbaşkanı yapsa benim ağrıma gidiyor. Bir de dini lider Ali Hamaney kendi otağına Sayın Başbakanı çağırdı. Türkiye Cumhuriyeti açısından çok esef verici durumlardır bunlar.
İşte bu yüzden toplanmamız lazım diyorsunuz.
Ermenistan'la barışacağız diye kan kardeşimiz Azerbaycan bayraklarını stadyuma sokturmadık. Rusya ile halimiz de ortada. O bakımdan Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin gerek iç politikada gerek dış politikada hataları ve Sayın Başbakan'ın strateji dehası sayarak peşine takıldığı Dışişleri Bakanı'nın yanlışları Türkiye'yi bir taraftan iç barışı tehlikeye düşürüyor, bir taraftan diğer ülkelerle vuruşma noktasına getiriyor. Ramazan ayında, mübarek bir ayda Müslüman kardeşlerle bizim eğittiğimiz insanlar vuruşuyor. Bir taraf Allahu Ekber diyor, bir diğer taraf kelime-i şehadet getiriyor. Yani bu vahim bir tablo ve bu tabloya yol açan
Ve bunları konuşmamız şart diyorsunuz.
da başta en yüksek sorumlu Sayın Başbakan olmak üzere hükümetimizdir. Hükümetimizin Dışişleri Bakanı'dır. İç ölçekte de İçişleri Bakanı ve sorumluluklarını müdrik olmayan bazı diğer bakanlardır.
Peki, şimdi çok kısa süremiz kaldı ama özellikle sizde geçmişteki tecrübelerinize dayanarak bir iki cümle almak istiyorum sadece. Siz Şemdinli'deyken Geçimli Karakolu'na saldırı yaşandı ve karakollar yine gündeme geldi.
Evet.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar'ın da açıklamalarını dinledik. Bir de oraya işçinin götürülmesinde zorluklar olduğu, kaçırılma riski, mayınlar olduğundan bahsedildi. <clears throat> Çok kısa karakollarla ilgili tespitlerinizi merak ediyorum.
Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanı çok övünen biri. TOKİ olarak şunu yaptık, bunu yaptık, bu kadar rant elde ettik, bu kadar konut yaptık falan diyor. Ama yapması gereken karakolların yarısını bile yapamamış durumda. 222 karakoldan 98'ini yapmış, ilave karakol taleplerini karşılayamamış. Sen bir işin %50'sini bile yapamıyorsan başarıdan nasıl söz edeceksin? Hani her yere hakimdin? Hani hakim olmadığın bir yer yoktu? Hani güvenlik sorunu yoktu? İşsizlik var, işçi bulamıyorsun.
Tepelerdeki karakolu yapıyorsun, dere kenarındaki, yol kenarındaki, mahkumdaki karakolu yapmıyorsun. Öncelikle yapılması gereken karakol aşağıdaki karakollardır. Yol kenarlarındaki, dere kenarındaki karakollardır. Düşük kottaki, arazideki karakollardır. Bir de karakol yaparken bunun teknikleri var. Roket atar mermisine dayanıklı olacak.
Hatta bu karekol adı verilen karakollar.
Havan mermisine dayanıklı olacak. Evet. Bir de gözetleme kulelerine, nöbet kulelerine açıktan gidilmeyecek. Yeraltı tünelleriyle gidilecek.
Evet.
Bunlar yapılmış değil. Tepelerdeki yapılmış. Onlar zaten korunması kolay karakollar. Korunması kolay karakolları yapmışsın birçoğunu. Korunması zor olan ve öncelikle yapılması gerekenleri yapmamışsın. Hangi başarıdan söz ediyorsun?
Peki. Biz size çok teşekkür ediyoruz görüşlerinizi aktardığınız için ve katıldığınız için.
Ben size teşekkür ediyorum. Umarız sağduyu egemen olur. Türkiye Büyük Millet Meclisi toplanır. Ertelenemez sorunların çözümlenmesini çabuklaştırabiliriz.
Peki, Güncel'in bugün de sonuna geldik. Bize güncel@kanalb.com.tr ve twitter.com güncel kanal B adreslerinden ulaşıp soru, görüş, öneri ve eleştirilerinizi iletebilirsiniz. Yarın saat 16'da yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın.